Bu internete atacak, meşhur olacak.
Akıl almaz bir parçalar var burada.
O şimdi motoruna baktığımız arabanın üzerinde bebek gibi şey var.
Ne var?
Ee, sıralı L P G var. Beyni meyni kabloları, enjektörleri falan şey. Ne o en meşhur marka? Benim arabada da ondan var. Mercedes.
B R C miydi?
Değil değil. Öteki ne o bir marka daha var ya.
Bilmiyorum ki, çıkaramadım.
Beyni falan burada. Beyin.
O L P G beyni.
Be işte onu diyorum, beyni burada. Made in Italy.
Neymiş?
Neydi ya? Zavali, Zavali.
Zavali güzel.
Sesini duyuyor musun?
Arkadaşlar aynen. Bu motoru sökeceğiz biz. Bize bir motora lazım bunu. Yani arasam bulamazsın bu parçaları.